Kardeşlerim, muazzez müminler, bütün peygamberler muhataplarına ilk olarak وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا buyurdular. Sadece Allah'a ibadet edin, başka tanrılara ibadet etmeyin, Allah'a şirk koşmayın, bütün mevcudiyetinizle ona yönelin. Vadi vadi dolaştılar, şehir şehir dolaştılar. İnsanları imana, İslam'a, teslimiyete çağırdılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynı hakikati anlattı. Semi olan, işiten, gören, bilen bir Allah'a imana çağırdı. Yani seni her halde, her durumda gören, gözeten bir Allah. İ'melû mâ şi'tum innehu bimâ ta'melûne basîr. Yeryüzünde iradeniz var, dilediğinizi yapın. Ama bütün yaptıklarınızdan size hesaba çeken, yaptıklarınızı bilen Allah Azze ve Celle var. Onun huzuruna, onun mahkemesine geleceksiniz. Orada yaptıklarınızın, yapmanız gerekirken terk ettiklerinizin hesabını vereceksiniz. Kulillahümme malikel mulk. Ey mülkün sahibi olan Allah'ım, dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini aziz kılar, dilediğini zelil sen yaparsın ya Rabbi. Öyle bir Allah'a inanıyorsun ki onun emri, onun müsaadesi olmadan yeryüzünde yaprak bile oynamıyor, yaprak bile sallanmıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle inandı, böyle inanmaya davet etti. Ayakları şişti fakat kâne izâ hazebehu emrun fasallâ. Ayakları şişince başına bir sıkıntı, bir musibet geldiğinde kalktı. Bir namazdan başka bir namaza geçtiler. Gözümün nuru namaz buyurdular. Şişen ayaklarını aldırmadan Rabbinin huzurunda durdu. Gören Allah var, bilen Allah var. فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَب۪ينَ. İbrahim Aleyhisselam yavrusunu, İsmail kendini Allah'a teslim ediyor. O hükmediyor, karar ona ait, gören Allah var, bilen Allah Azze ve Celle var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke müşrikleriyle karşı karşıya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı mübarezeye Mekke'nin en büyük müşrikleri çağırıyor. Onların gücünü, onların kuvvetini, onların şecaatini biliyor Allah Resulü Aleyhisselam. Rebi'e gibi o büyük kafirler çağırıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem kum ya Hamzetu, kum ya Aliyu, kum ya Ubeyde buyuruyor. Kendi ailesinden olanlara emrediyor. Amcam Hamza sen kalk diyor.
Amcamın oğlu Ali sen kalk diyor. Ubeyde sen kalk diyor. Yeryüzünün belki en güçlü müşrikleri onun ümmetini mübarezeye davet ediyor. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam belki onlardan daha güçlü olanlar var. Ömer var radıyallahu anh. Fakat ailesinden değil diye o en zora ailesini kaldırıyor. Yani sana diyor ki, bana diyor ki, gören Allah var, bilen Allah var, işiten Allah Azze ve Celle var. Eğer bir yerde amir olursan, memurların varsa, zor görevleri vereceksen en yakınından başla, oğlundan başla, amcandan başla, amcanın oğlundan başla. İşte ölümün mahşerinde ben Ömer'e değil de amcama dedim, ya Hamza, kum ya Hamzetu, kum ya Aliyu, kum ya Ubeydetu dedi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Faizi kaldırıyor. İnsanların faiz alacakları var. Para yani bu. Dünyaya insanın sevgisi malum. Dünyaya insanın muhabbeti malum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ümmetini o en zor kararı vermeye davet ediyor. Buyuruyorlar ki ribel cahiliyeti mevdu'un. Cahiliye ribası ayaklarımın altında. Fakat ilk olarak amcam Abbas'ın faizini kaldırdım. Hani kan davası var, öfke var. Birisi ayağına basmıştı, biri parmağını koparmıştı. Ona hep kaşlarını çatıp da bakıyordun. Ama birisi en yakınını öldürse, ona karşı bir öfken var, ona karşı bir gayzın var. Ama İslam var, ama Kur'an var, ama yürekleri telif eden Allah'ın ayetleri var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kan davasını ayaklar altına aldılar. Buyuruyorlar ki bütün kan davaları İslam'la kaldırılmıştır, ayaklar altına alınmıştır. İlk olarak amcamın oğlu Rebiye'nin kan davasını kaldırdım. Yakınınızdan, en yakınınızdan başlıyorsunuz. Çünkü işiten ve gören Allah var. Dünyada yaptıklarımızın hesabını vermeye ölüm meleği bizi alınca o huzura götürecekler bizi. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ruhu, bu mayayı sahabenin yüreklerine öyle aşıladı ki onlar her adımı atarken acaba orada bir karınca var ezer miyim diye, onun hesabını Allah'a veremem diye bu şuur, bu iman üzere oldular, böyle yaşadılar. Yetimlerin sofralarından ekmekleri alıyorlardı. Allah Resulü Aleyhisselam'a iman ettikten sonra kunna nuhamilu, Medine sokaklarında hammallık yaptılar, sırtlarında yük taşıdılar, aldılar götürdüler, fukaraya takdim ettiler.
Biliyorlar ki gören bir Allah var. Dünyada yaptıklarımızın hesabını vermeye gidiyoruz. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, La yezni zani hine yezni ve huve mu'min. Zina eden birisi zina ederken Müslüman olamaz. Yani onun imanında problemler var. Şurada bir adam olsa, orada da yanında bir kadın var. Oğlu pencereden bakıyor, eşi bakıyor, babası bakıyor. En yakını bakarken adam orada zina yapabilir mi? Yapamaz. Neden? Hocasından haya duyar, oğlundan utanır, babasından utanır. Peki ya kardeşim, yerin altındakilerini, yerin üstündekilerini, kayaların içindeki karıncaları bile gören Allah Azze ve Celle var. Anneden utananlar, oğuldan utananlar ve zinakarlar Allah'tan utanmıyorlar mı? Nasıl bir iman bu? Allah Resulü buyuruyor ki böyle bir Müslüman olamaz. Annenden utanıyor, babandan utanıyorsun da mimma immehin, seni basit bir sudan var edip dünyaya gönderen Allah'tan utanmıyor musun? Müslüman. Buyurdular ki hırsızlık yapan bir adam hırsızlık yaparken Müslüman olamaz. Yani oğlu orada, eşi orada, babası orada, talebeleri orada bakıyorlarsa devletin malına, milletin malına elini uzatamaz. Onlardan haya eder. Hırsızlığı zahir olduğunda, müsellem olduğunda başı öne düşer. Ben nasıl bunu yaptım diye yüzünde bir utanma hali, yüzünde bir hicap görürsünüz. Ve insan diyor Allah Resulü Aleyhisselam, adamdan, babandan, hocandan utanıyorsun da Allah Azze ve Celle'den utanmıyor musun? Hazreti Lokman Aleyhisselam'dan bahsediyor bize Kur'an-ı Hakim. Oğlunu, evladını yanına alıyor. Karşısına oturtuyor. Sana da bana da diyor ki sen de böyle yap. Sen de oğlunu karşına al. Ona Hazreti Lokman gibi konuş de ki Ya buneyye inneha in teku miskale habbetin min hardelin fetekun fi sahratin ev fis semavati ev fil ardı ye'ti bihallah. Yavrum de, dünyada yaptığın bir hata varsa, yanlış varsa, eğer birinin malını aldınsan, birinin malını mülküne geçirdinse eğer, o bir kayanın içinde olsa, yerin derinliklerinde olsa, semada olsa, gezegende olsa, kıyamet var yavrum, mahşer var yavrum, mahkeme-i kübra var yavrum, Allah getirecek bunun hesabını soracak de, bunu anlat. Hırsızlık yapana Akşam çocuklarını eve bırakıp gece yarılarına kadar meyhaneye gidenlere, o kuytu yerlerde, karanlık odalarda oralara giriyorlar. Neden? Kapanıyorlar. Loş yerler, loş mekanlar, utanıyorlar. Onlarda bir mahcubiyet hali var. Yani onların o ayyaş fotoğraflarını kameraya alsanız suretlerini, sonra onlara gösterseniz, İşte sen bu adamsın, sen sokakta söven bu canisin, sen yıkılan bu adamsın desen, belki o adam bir daha sizi görmek istemeyecek, başını kaldırıp sana bakmayacak, bakamayacak. Allah Resulü buyuruyor ki, insanlardan utanıyor bu şarapçılar, bu ayyaşlar, bu zavallılar da taşın dibindeki, kayanın içindeki karıncayı gören Allah Azze ve Celle meyhanede seni görüyor Müslüman, o Allah'tan utanmıyor musun? يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنْ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Gözlerin ihanetini görüyor. Sokakta yürürken başkasının haremine bakan, eşine, kızına bakan gözleri görüyor. Sabahlara kadar magazin programlarında aşüfteleri izleyen gözleri görüyor. Yüreklere saklanan ihanetleri görüyor. O halde bütün bunların hesabı var buyuruyor Kur'an-ı Hakîm'in sahibi. Gören Allah'ın, işiten Allah'ın tasarrufunda yürüyorsunuz. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Diyorlar ki Allah Resulü'nün ashabına, Mekkeliler geliyorlar. Büyük bir orduyla geliyorlar. İslam'ı, imanı ortadan kaldırmaya geliyorlar. Onlar da ellerini kaldırıyorlar. Allah bize yeter diyorlar. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Araplar var. Hani bakıyorsunuz onların suretlerine, krallıklarına, gökdelenlerine, saraylarına, limuzinle sokaktan gidişlerine bakıyorsunuz onların. Kur'an'ın ifadesiyle وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ. Onların sözleri belki senin hoşuna gider. Fakat hakikatte o yarma adamlar, o fistanlı cahiller, emperyalistlere kul, köle olanlar, onlar elbise giydirilmiş kütük gibidir buyuruyor Kur'an. Yürekleri yok onların. Tankları olsa, tüfekleri olsa, orduları olsa, 9 Arap devleti 6 gün Yahudi İsrail'in karşısında duramaz, hezimete uğrar. Ama bir Ahmet Yasin var.
İzzettin Kassam Hazretleri 35 yılında 500 İngiliz askeri tarafından şehit edilince 36'da dünyaya geliyor. Yetim olarak büyüyor. Kütrüm, ayakları üzerine kalkamıyor. 1948 Arap-İsrail Savaşı'nda henüz 12 yaşında bir çocuk, savaşmak istiyoruz. Arap devletleri bize dediler ki siz Yahudi ile savaşamazsınız. Ne kadar silahımız varsa aldılar. Bir ordudan bu yönetilmeli savaş dediler. Dayanamadılar, yenildiler, yıkıldılar. Sonra dedik ki bu sancağı taşımak, Yahudi'ye karşı Hazreti Muhammed'in davasını müdafaa etmek, bu kütrüm vücutla bize düştü dedi. Filistin'de bir hareket oluşturdu. Hamas'ı vücuda getirdi. Ya Resulallah dedi. Uhud'a giderken topal ayaklarıyla Amr bin Cemuh gelmemiş miydi? 5 tane yavrusunu aşıp huzuruna çıkıp da uridu en ata'a bihadihil haruce fil cennet. Oğullarım müsaade etmiyorlar. Bense Uhud'a gelip şu topal ayaklarımla İslam'ı, imanı, Hazreti Muhammed'i korurken şehit olmak istiyorum. Topal ayaklarımla cennette seninle yürümek istiyorum ya Resulallah. Kütrüm haliyle Ahmet Yasinler, onlar ayağa kalktılar. 9 devlet 6 gün dayanamadı. Onlarca yıldır sancağı düşürmediler. Direniyorlar, direnecekler. Yesribler Medine olunca İsrail Hayber olacak, harap olacak Allah'ın inayetiyle. Yıkacaklar. Onlar ölünce Rablerine şehit olarak gidecekler. Hasbunallahu ve ni'mel vekil diyorlar. Bize vekil olarak sen yetersin ya Rabbi. Biz senden şehadeti istiyoruz. Hani burada namaz kılıyorsunuz ya, namazda safta duruyorsunuz. Neden safta duruyorsunuz? Sanki bir harp halindesiniz. Ellerinizi bağladınız Kur'an'ın sahibine, kainatın malikine diyorsunuz ki İnna Allah iştara minel mu'minine enfusahum ve emvalehum bi enne lehumul cennet. Cennet karşılığında malı da canı da sana sattık Allah'ım. Emrine amadeyiz Allah'ım diyorsunuz. Hüdavendigar gibi, Yavuz Sultan gibi, Abdülhamit Han gibi ümmetin davası bizim davamız ya Rabbi diyorsunuz. Onun için kardeşim, senin davan ekmek davası değil, okuyup maaşlı bir eş alıp rahat etme davası değil, iyi bir araba alıp ev alma davası değil, Gazze'nin davası, Arakan'ın davası, Doğu Türkistan'da başındaki örtüye, üzerindeki çarşafa elini uzatan Çinli kafirden hesap sorma davası bu dava. İnna Allah iştara minel mu'minine enfusahum ve emvalehum bi enne lehumul cenne. Semi'un basir, işiten ve gören Allah, kıldığımız namazların bize hesabını soracak kardeşim. Bir alim, bir arif talebesine diyor ki, siz bana diyorsunuz, beni eleştiriyorsunuz, falan talebemi neden çok seviyorum diye. Onlara diyor ki hepiniz bir tane kuş alın bana gelin. Kuş alıyorlar, ona geliyorlar. Diyor ki hoca talebelerine, herkes gitsin şimdi bu kuşu kimsenin görmediği yerde öldürsün, kessin, bana getirsin. Herkes gidiyor, kuşu alıyorlar, kesiyorlar, getiriyorlar. Fakat en çok sevdiği talebe kucağında elinde kuşu olduğu halde geri geliyor, geri dönüyor. Diyor ki hoca o talebesine, en fazla muhabbet duyduğu talebesine, peki yavrum diyor, sen neden kuşunu kesmedin? Hani dedin ya bize, emerteni en ezbahahu bihaythu la yarani ahadun. Kimsenin görmediği yerde kuşu kes dedin. Allah Azze ve Celle her yerde görüyor hocam. Hangi ağacın arkasına gitsem, hangi binanın içine girsem, bodrumuna, dehlizine girsem, orada semi'un alim olan, semi'un basir olan, gören, işiten, bilen Allah var hocam. Kesemedim, göremedim, bulamadım böyle bir yer. Kardeşlerim, eğer biz evlerimize, biz okullarımıza, biz devlet dairelerimize, biz dünyamıza, şu camimize gören, işiten Allah'ı, böyle bir imanı taşıyabilseydik, alem-i İslam böyle olmayacaktı. Hırsızlar olmayacak, ayyaşlar olmayacak, meyhanelerin önü dolmayacaktı. Elem ye'ni lillezîne âmenû en tehşa'a kulûbuhum li zikrillâhi ve mâ nezele minel hak. İbrahim Ethem sarayında devlet başkanı çalıyor orada, elemanlar eğleniyor. Karşıda belki dansözler var, dönüyorlar. Çatıdan bir ses duyuyor. Kur'an Hakim'in şu ayetini. Artık Allah'ın ayetlerinden, Cenab-ı Hakk'ı zikirden dolayı yüreğinin titreme vakti gelmedi mi? 30 yıldır, 50 yıldır, 80 yıldır namaz kılan Müslüman, Allah'ın ayetleri okunurken yaptığımız günahlar gözümüzün önünde, eğer kalbimiz titremiyorsa mezarda o yürekleri titretirler kardeşim. Mahşerde dünyada titremeyen yürekleri Allah Azze ve Celle eleysallahu bi ahkemil hakimin olan Allah Azze ve Celle titretir kardeşim. Hala bu kadar ihtilaf, küfür tek cephede ittifak etmişken hala Buhari'ye, hala Müslim'e, hala Ebu Hanife'ye saldıran, İslam adına dini istismar eden haydutlar, sefihler, dünyada titremeyen kalbinizi Allah Azze ve Celle mahşerde titretecek. Orada o yüreklerin, titremeyen yüreklerin hesabı sorulacak. O halde kardeşlerim, Kur'an Hakim bizi bir imana davet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi imana davet ediyor. Öyle bir iman ki her yerde işiten, duyan, gören Allah Azze ve Celle'nin varlığını hissediyorsunuz. Yoksa akaid kitaplarından, kelam kitaplarından eğer içimizde bu mayalanma yoksa bin defa Allah'ın sıfatlarını oku, ne manası var? Allah'ın semi olduğunu, alim olduğunu, basir olduğunu bil. Her yerde iman var de, tekvini ayetler var de, tenzili ayetler var de. Ama yüreğinde bu mayalanma yoksa o zaman Allah Resulü Aleyhisselam ashabı gibi imandan, Kur'an'dan nasipdar olmak da yok demek kardeşlerim. Cenab-ı Hak hepimizi Efendimizin ufkuna, ashabının dünyasına, onların irfanına taşısın.